Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programından herkese merhabalar. Bitay Araştırma Birimi uzmanı eşliğinde günü değerlendireceğiz. Teknik ve temel analiz yorumlarımız olacak ve programımız başlıyor. Merhabalar Betül, nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Betül, e, hemen bugün programın başında şöyle kripto piyasasına bakarak başlayalım, inceleyelim. Bakalım dünden bugüne kadar gerçekten ne durumdayız? Fiyatlar e, aslında tabloyu da isteyeceğim şimdi yönetmenimden. Gerçekten uzun zamandır aslında sabit gibi gözüküyor. En azından son bir iki haftadır Bitcoin fiyatı on dokuz bin dolar seviyesinde. on dokuz bin beş yüz dolar seviyesinde bugün itibariyle de haftalık baktığımız zaman aslında aynı olduğunu gözlemliyoruz. E, aylığa baktığımız zaman dört hafta genelinde de yine aynı gözüküyor. E, son bir aya baktığım zaman yine yani sıfır nokta dokuzlarda yüzde bir yıllığa baktığımız zaman da zaten yüzde altmış sekiz, yüzde yetmişe yakın bir değer kaybı var. Ama son bir aya baktığımız zaman evet bir aydır Bitcoin fiyatı e, halihazırda aynı noktada duruyor.
Evet.
Hatta e, hani tabiri caizse demir atı derler ya, aynı o şekilde Bitcoin fiyatı e, sabit bir şekilde duruyor.
Evet.
Ethereum tarafına da geçelim isterseniz. Yönetmenimden rica edeceğim. Ethereum'da aslında e, gelişmeler olmuştu. Merge güncellemesi olmuştu. Merge güncellemesi öncesi e, bir fiyatlamada aslında yukarıya yönlü bir düşüş, yukarıya yönlü bir çıkış gördük.
Evet. Hareket.
E, orada bir evet Orada bir pozitif ayrışma oldu fakat e, yine merge güncellemesiyle birlikte eş zamanlı bir e, yukarıya dönüş göremedik fiyatta.
yüzde yüz civarında bir artış gözlemlemiştik.
Hemen şöyle Ethereum'a da baktığımız zaman dört haftada yine aynı şekilde E, bir aylık tabloda e, sabitte gözüküyor. E, bir yılda da yine Bitcoin'de yüzde altmış sekizde, Ethereum'da da yüzde altmış beş oranında yine aynı orantıda geri çekilme oluyor.
Bir yıllıkta da altmış dört.
Solana mesela iki bin yirmi bir yılının çok kazan, en çok kazandıranları arasındaydı. iki bin yirmi iki yılındaki performansı ne yazık ki iki bin yirmide göremedik.
yüzde seksen oranında bir kayıp yaşamış Solana'da.
E, Aynen tüm piyasa geri çekilirken Solana da aynı şekilde geri çekildiğinde gözlemledik. Solana'da yine bir yıllık tabloya baktığımız zaman yüzde seksenlik bir kayıp olduğunu gözlemliyoruz. Bugün itibariyle aslında tabloda işte kırmızılar, yeşiller olduğunu gözlemliyoruz ama kırmızılara baktığımız zaman işte yüzde sıfırlar, yüzde bir oranında bir aşağı, aşağı geri çekilme ya da yukarıya yönlü yine yüzde bir oranında bir yukarıya dönüş var.
Evet.
Şimdi aslında uzun süredir aynı fiyatta kaldığımızı gözlemliyoruz. Son bir yıla baktığımız zamansa yüzde yetmişlik, altmış sekizlik bir değer kaybı oldu. Korku endeksinin en tepelerini de gördük. E, artık duruma gerçekten ılımlı bir yaklaşım haline e, geldiğimiz durumlar da oldu. Son psikolojik olarak markete bakacak olursak kripto piyasasında şu anda yatırımcının psikolojik endeksleri ne durumda? Gerçekten yatırımcının artık eli titriyor mu yoksa e, bu duruma alıştı mı? E, hangi, hangi endekslerdeyiz?
Şimdi genel olarak piyasaya baktığımız zaman sizin de dediğiniz gibi bir yıllık süreç içerisinde e, biz e, Bitcoin'de altmış dokuz bin dolar seviyelerini yaklaşık Kasım iki bin yirmi birin Kasım aylarında görmüştük. Şimdiye baktığımız zaman yaklaşık bir yıldır da e, sürekli bir geri e, çekilen bir Bitcoin görüyoruz. Tabii ki de Bitcoin e, ve Ethereum bizim e, önder dediğimiz kripto, evet, para birimleri.
Evet, lokomotif.
Ve bununla birlikte zaten altcoin'lerde de bir geri çekilme gördük. Şimdi genel olarak piyasaya baktığımız zaman bir aylık bir süreçte, belki de daha fazla bir süreçte bir yatay bantta hareketlilik görü-, görüyoruz ve artık yatırımcılar sıkıldı. Nereye gideceğini, yönü yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek, işte buna göre yatırımlarını belirleyecek insanlar var. Ee, şimdi bir veri isteyeceğim yönetmenimden de. Bu e, market döngüsü dediğimiz psikolojik bir market döngüsü var.
Evet.
Yatırımcılar da aslında buradaki e, psikolojik döngüye göre bir hareketlilik gösteriyor. Grafiklerde de Bitcoin grafiğine baktığımız zaman da, da aynı döngünün olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi grafiğe baktığımız zaman en sol alt e, köşede bir güvensizlikle başlıyoruz aslında piyasaya. E, bu güvensizlik kısmı aslında piyasanın bir yatay hareketlilik gösterdiğini, düşük seviyelerde olduğunu ve bu güvensizlikle birlikte e, bir hype yaşanıyor. Burada aslında, aslında evet iki bin yirmi diyebiliriz.
Bu iki bin yirmi yılları diyebilir miyiz? Pandeminin başı.
Evet.
Aynen öyle diyebiliriz. Yani bir hype yaşamadığın ta altmış dokuz binlere kadar çıkmadan önceki bir e, yükselişten bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman e, ilk önce güvensizlik başlıyor ve bu güvensizlikle birlikte aslında büyük yatırımcılar burada e, piyasaya girmeye başlıyor. Şimdi bir hype yaşamaya başlıyoruz. Yukarı yönlü bir hareketlilik göz, gözlemliyoruz. Bununla birlikte e, bir umut besleniyor piyasalarda, yani yatırımcı tarafında ve diyor ki evet, yukarı, aslında bu hareketlilik çok hızlı ilerliyor.
Ufak ufak karların alınmaya başlandığı dönem.
İnsanlar da bir umut etmeye başlıyor. Acaba burada kazanacağız mı demeye başlıyorlar. Yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor ve baktığımız zaman insanlar artık küçük yatırımcıların aslında girmeye başladığı süreç bu kısımda başlıyor. İyimserlik kısmında. Evet, bu sefer rally gerçek, yukarı yönlü gidiyoruz diyor ve küçük yatırımcılar burada girmeye başlıyor.
Şimdi Betül, iki bin yirmi bir yılında sokak röportajlarına dönüp baktığımız zaman gerçekten e, hani o yaş skalasının da çok fazla genişlediği bir dönem olmuştu. altmış dokuz bin dolar, kırk beş bin doları kırdıktan sonra e, artık sokaktaki insanın da e, genci, yaşlısı evet Bitcoin, kripto para bundan çok fazla haberdar olmaya başladığı bir dönem yaşandı aslında.
Evet.
Sanırım o iyimserlik e, noktası o noktada o tanınırlıkla birlikte devam etti.
Aynen öyle. Aslında e, grafiğin ilerleyen kısmında, yani yukarı yönlü hareketliliğin devamında grafiğe bakarsak tam da o kısımda bir heyecan başlıyor. Diyor ki ben daha fazla e, satın alacağım ve bununla birlikte arkadaşıma, sizin de dediğiniz gibi arkadaşıma, eşime, dostuma söyleyeceğim ve daha fazla kazanacağız diye piyasaya girişler devam ediyor.
Bu caps'lerin çok fazla çokça olduğu zamanlar değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Hani Bitcoin alan, işte peşin satan, Bitcoin alan.
Hatta to the moon, işte uya, e, e, Ay'a gidiyoruz dediğimiz kısım aslında o kısım.
Evet.
Herkesin artık bunu, Bitcoin'i duyduğu, e, kripto paraları duyduğu veya işte yükselişle beraber artık küçük yatırımcılar girmeye başlıyor. Bununla birlikte artık piyasada heyecan olmaya başlıyor. Şimdi grafiğin en üst kısmına geldiğimiz zaman e, son kısımda da şu deniyor: ben bir dahiyim, hepimiz zengin olacağız dediğimiz kısım. Aslında en önemli kısımlardan birisi bu. En başta güvensizlik kısmında küçük yat- büyük yatırımcılar girmişti ve artık bu en tepede olduğumuz vakitte artık büyük yatırımcılar için kar satıcı, satışı yapıldığı seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Bunu grafiğe uyarladığımız zaman Bitcoin tarafında da altmış bin, altmış dokuz bin dolar seviyelerine denk geldiğini söyleyebiliriz. Şimdi artık bundan sonra bir geri çekilme başlıyor ve sürekli zaten yayınlarda yaptığımız teknik analizde bir majör düşen trendin olduğunu söylemiştik. Bu, burada aslında majör düşen trendimiz başlıyor. Artık insanlar diyor ki abi geri çekilme geldi ama ben bunları e, çok yüksek seviyelerden aldım. Daha da yukarı çıkacak diye bir beklentiye sahip oluyor.
yüz bin dolar başlıkları vardı. Bundan bir yıl önce baktığımız zaman e, Bitcoin yüz bin dolara doğru gidiyor mu?
Evet.
E, birçok işte MicroStrategy tarafından işte, e, sürekli bir söylemler vardı.
Evet.
Bitcoin yüz bin dolar oluyor, yüz bin dolar oluyor. Belki de o altmış dokuz bin dolar seviyesinden az bir geri çekilmeyle tekrar yüz bin dolar başlıkları atılmaya başlamıştı.
Evet. Evet, kesinlikle.
O, o dönem sanırım.
Evet, kesinlikle o dönem daha da işte Ay'a gidiyoruz dediğimiz süreç aslında o dönemdi. Artık yüz bin dolarlar, iki yüz bin dolarlar konuşuluyordu. E, ama geri çekilmeler devam etti. Şimdi grafiğe devam ettiğimiz zaman kaygının da arttığını gözlemliyoruz. Şimdi düşüşler devam ediyor. Diyor ki insanlar bu bir düzeltme, e, beklenenden daha uzun sürdü. Yani ne zaman yukarı gideceğiz diye bir beklentiyle beraber ya, e, düşüşler devam ediyor. Artık bir inkar kısmı başlıyor ve burada yatırımcılar diyor ki yatırımlarımı profesyonellikle yaptım ve insanlar artık o anda biraz daha kriptoya e, alışmaya başlıyor, öğrenmeye başlıyor. Yani sadece duyumlarla giren insanlar daha çok e, piyasayı takip ettikten sonra diyor ki ha ben bunları biraz daha araştırayım, öğreneyim dediği vakitler aslında.
Burada traderlar ortaya mı çıkıyor Betül?
Evet, kesinlikle.
Yani aslında hodl mantığıyla evet e, aşağıdan dipten alıp yukarıda satanlar evet bunu bir yatırım aracı olarak gördüler. Ama geri çekilmelerde artık profesyonel trade yapma mantığının oturduğu dönemler değil mi?
Evet.
Yani düşerken de piyasanın e, kazananları ortaya çıktı.
İnsanlar aslında aynen öyle. İnsanlar artık öğrenmeye başlıyor ve profesyonelleşmeye başlıyor. Yani hani yükseldik geri çıkacak artık inkar kısımları geliyor ve bu süreçte de daha nasıl kazanabilirim diye düşünmeye başladığı bir vakit aslında. Şimdi tekrar döndüğümüz zaman panik kısmına geldik. Herkes artık satış yapmaya başlıyor burada. Diyor ki herhalde artık dışarı, e, yukarı yönlü bir hareketlilik olmayacak ve insanlar panik satışları dediğimiz kısımlar başlıyor. Bitcoin grafiği de benim önümde şu anda, baktığım zaman da aslında bu panik satışları dediğimiz seviyelerde bir otuz bin dolar seviyeleri, o zamanlar da çok e, hatırlarsınız haberlerde işte otuz bin doların altına, hatta yirmi sekiz bin doların altına düşerse çok riskli bir piyasa bizi bekleniyor deniyordu.
Evet. Kırmızı alarmların çaldığı bir dönemde.
Aynen öyle ve şu an baktığımızda da on dokuz bin beş yüz dolar seviyesindeyiz. En son
Şu an bir kabullenmişlik mi oldu? Yani otuz bin dolar seviyesi, altmış dokuz bin dolar seviyesini gördükten sonra çok hızlı bir e, geri çekilme yaşandı aslında bir yılda. Hani geçmişe baktığımız zaman işte beş yılda yukarıya altmış dokuz bini yakalayan bir Bitcoin vardı. Yavaş yavaş çıktı ve bir anda da aşağıya doğru döndü. Ee, orada bir otuz bindeki panikle on yedi on sekiz bin dolardaki artık panik sanki aynı değil gibi hissediyorum.
değil. Aslında öyle. Yani şimdi bakıldığı zaman buradaki yani on yedi bin dolardaki panik çok daha farklı aslında. Şimdi insanlar için grafikte bir grafiği getirebilirsek, şimdi en son kısımdan bahset, bahsetmek istiyorum. Kapitülasyon kısmı, yani piyasadan çok zarar aldım, daha fazla kaybı göze alamayıp diyen çok fazla insan var. Aslında tam olarak bu kısımda olduğumuzu söyleyebilirim. on dokuz bin dolar seviyesindeyiz. Bizim için sürekli dediğimiz bir on yedi bin doları bir ara e, değmiştik ve insanlar için psikolojik seviyenin de bu olduğunu düşünüyorum. Eğer on yedi bin beş yüz dolar seviyesini aşarsak Psikolojik yönden konuşuyorum. Tabii ki bunların e, hani kesinlikle bu olacak demiyorum ama insanlar artık bu kısımda şey diyebilir. E, ben çok zarar aldım, artık satış yapıyorum. on yedi bin beş yüzü gördük, daha da düşü-, düşecek deyip bir satış gelebilir. Ardından te-, tekrar bir öfke ve artık piyasa tekrar bir döngüye giriyor. Ee, çok fazla para kaybettim. Hafif bir toparlanmayla birlikte yukarı yönlü bir güvensizlik devam ediyor. Bir hype kazandığı zamanı. Şimdi buna, e, genel olarak değindiğimiz zaman, e, bence bu psikolojik, e, market döngüsünde şu anda, e, bir öfke kısmına yaklaşıyoruz gibime geliyor.
Evet.
E, piyasalarda şu an artık on yedi bin beş yüz dolar seviyesine bir ara değmiştik. Ardından, e, bir yukarı yönlü hype yaşadık, bir, e, yukarı yönlü, e, yükselme yaşadık. Şimdi tekrar bir yatay banttayız. E, şimdi insanlar şunu düşünüyor olabilirler. on yedi bin beş yüz dolar artık benim için bir psikolojik sınır. Bunun altında bir Bitcoin görürsek piyasa çok daha geriye düşecektir diye bir düşünceye sahipler. Tabii ki de bir psikolojik döngünün, bir market, e, marketin içerisindeyiz. İnsanlar da bundan korkuyor şu anda. Bir yatay hareketlilik söz konusu. O yüzden, e, bu psikolojik döngüyü iyi idare etmek önemli olacaktır bu seviyelerde tabii ki de. E, insanlar sürekli ben kaybediyorum satayım değil de biraz daha şöyle düşünmekte fayda var. Uzun, e, dönemli konuşursak eğer. HODL, e, birçok insanın yaptığı zaten HODL sistemiyle parçalı alımlar yapılabilir bu süreçte insanlar için. E, küçük alımlar, belki on sekiz bine değdik küçük bir alım yapayım, işte on yedi bine değdik küçük bir alım yapayım. Eğer korku, e, senaryosu devam ederse bu şekilde, e, on yedi bin beş yüzün altına bir sarkma görürsek, e, insanlar orada artık daha da gidiyoruz deyip belki de o seviyeleri bile değerlendirmesi gerekiyor bu süreçte. Parçalı alımlarla birlikte, e, bu, e, korku sürecini idare edebilirler.
Şimdi Betül, kripto piyasası ve aslında diğer piyasalarında yatırım emtialarının da e, aşağıya doğru e, yöneldiği dönemde biz e, geçmişe şöyle bir baktığımız zaman son altı ayda çok fazla güçlenen bir dolar endeksi vardı.
Evet.
E, son haftaya şu ana baktığımız zaman ufak bir geri çekilme yaşadık dolarda.
Evet.
Sence e, dolardaki bu geri çekilme ile birlikte diğer emtialara, smart money dediğimiz paranın e, yönünün ne tarafa doğru olacağını birazcık e, genel anlamda da genel çerçeveyi de konuşalım istiyorum.
Tabii. Şimdi hatta grafiği de yansıtalım. Birazcık da grafik üzerinden konuşmak istiyorum. Şimdi dolar endeksine baktığımız zaman şu, şu anda yüz on iki seviyelerinde fiyatlanıyor aslında, e, dolar endeksi yüz on iki seviyelerinde. Baktığımız zaman yukarı yönlü hareketliliğe sizin dediğiniz gibi güçlü bir dolar endeksi karşımızda.
Şimdi baktığımız zaman yukarı yönlü hareketliliğine devam ediyor. Fakat e, şu seviye, yani yüz on üç seviyeleri bizim için kritik seviyeler. Bu seviyelerin üzerinde olması e, genel olarak e, borsalar kripto tarafında olumsuz karşılanabilir. Şimdi bir geri çekilme söz konusu. Ben dolarda e, yaklaşık yüz on seviyelerine kadar bir geri çekilme olabileceğini düşünüyorum. Bu da bizim e, alt bandımıza denk geliyor. Hem de Fibonacci e, seviyelerimizden bir tanesine denk geliyor. yüz on seviyelerine kadar bir geri çekilme görürsek e, dolar endeksinde piyasalarda bir rahatlama söz konusu olabilir. Bununla birlikte şimdi e, dolar endeksinden bahsettik. A B D borsalarına baktığımız zaman daha öncesinde günlük grafiğe baktığımızda şundan bahsetmiştim. Bir ikili dip oluşabilir demiştik. E, bu seviyeden bir tepki almıştı daha önce Haziran ayında. E, geçtiğimiz günlerde de bu seviyelerin, yani kritik seviyelerin aşağılarına sarktık. Fakat çok güçlü bir tepki alımlarıyla S and P beş yüzde yukarı yönlü bir hareketlilik gördük ve şu an kritik seviyelerdeyiz. Beklentimiz grafik, yani teknik anlamda bir W formasyonu, yani ikili dip formasyonu oluşturması olacaktır. Eğer dolar endeksi geri çekilmeye devam ederse S and P beş yüz, e, Nasdaq ve Dow Jones'ta da aynı grafik mevcut. E, sadece S and P'yi gösteriyorum ama yukarı yönlü bir hareketlilik, buradaki formasyonun tamamlanması beklenebilir. Bu da kripto tarafına döndüğümüz zaman aslında bizim için olumlu bir senaryo. Sürekli konuşuyoruz.
Hazır teknikte bakarken e, endekslere hemen Bitcoin ve Ethereum'da tekniğine de bir bakalım mı?
Esas
Yani benzer e, grafikler mi?
Tabii ki. Tabii ki e, benzerlik derken S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones'ta aynı grafikler mevcut.
Evet.
Tabii ki korele hareketleri görüyoruz yükselişiyle beraber. Bir ara ayrışıyor mu diye düşünmüştük. Fakat şimdi baktığımızda Bitcoin tarafında şu anda on dokuz bin beş yüz dolar seviyelerinde. Az önce bahsettiğim, e, aslında o majör düşen trend, trend altmış dokuz binden bu yana hala sürüyor demiştik daha önce. Ama bu trendi kırdık. Bizim beklediğimiz yukarı yönlü bir hareketlilikti. Fakat şu anda Bitcoin hala yatay hareketliliğine devam ediyor ve bu majör düşen trendi de test ediyor. Şimdi şurada da bir minör düşen trendimiz mevcut. Yukarı yönlü hareketliliğin olabilmesi için kısa vade için konuşuyorum. İlk önce şöyle biraz daha, hatta dört saatliği alırsam çok daha net görebiliriz belki de. Ee, şu seviyeye hatta denemiş de gözüküyor. on dokuz bin altı yüz dolar seviyesinin üzerine atması önemli olacaktır Bitcoin tarafında. Daha önce burada yani on dört Ekim'de denedi fakat red alıp geri on sekiz bin dokuz yüz seviyelerine kadar geri çekildiğini gördük. Şimdi Bitcoin tarafında kısa vade için on dokuz bin altı yüz dolar seviyesinin üzerine atması ve burada kalıcılık sağlaması önemli olacaktır. Ve birçok kez denediğimiz buradaki e, direnç bölgemiz mevcut. Birçok kez denedik fakat kıramadık ve kırdığımızda da yaklaşık yirmi üç bin dolar seviyelerine kadar bir yükseliş görmüştük. Tekrar karşımızda bu direnç bölgesi mevcut. yirmi bin yüz ve yirmi bin beş yüz dolar aralığını kırması önemli olacaktır. Eğer bu seviyeleri kıramazsa ve bu on dokuz bin altı yüzden red alırsak aşağı yönlü hareketlilikte tekrar on sekiz bin dokuz yüz seviyeleri test edilebilir Bitcoin tarafında. Eğer bu seviyeleri de e, tutunamazsak, daha çok, e, bir birçok kez denedik ve aşağı sarktığını da gözlemledik. Hatta majör düşen trendi de test ettik on sekiz bin iki yüz dolarla. E, on yedi bin beş yüz seviyeleri karşımıza gelebilir Bitcoin'de.
Evet, e, Bitcoin'in ardından Ethereum'a da bakalım dilersen.
Tabii ki.
Sonrasında da e, şöyle dominansı da bakarak programımızı finale.
Tabii ki. Şimdi baktığımız zaman daha önce bir obu formasyonu olduğunu ve bir takoz formasyonu mevcut demiştik. Ve bunların olması için de o bin iki yüz seksen dolar seviyesinin kırılması, aşağı yönlü kırılmasıyla birlikte bizleri bin dolar seviyeleri karşılayabilir Ethereum tarafında. Şimdi baktığımız zaman buradaki takozu yukarı yönlü kırdığını gözlemliyoruz ve iki yüz, hatta şöyle günlüğe alayım daha net görebilmek için. elli günlük hareketli ortalama yukarı yönlü hareketliliğin devamında bizim karşımıza direnç olarak çıkabilir. E, bu da bin üç yüz altmış dolar seviyeleri olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu seviyelerin üzerinde kalabilirsek yukarı yönlü hareketlilikte bin dört yüz yirmi dolar seviyeleri Ethereum tarafında bizleri karşılayabilir. Eğer bu seviyelere tutunamazsak aşağı yönlü hareketlilikte tekrar ve tekrar bin iki yüz seksen dolar seviyeleri destek olarak çalışacaktır. Burayı kırarsak daha önce de söylediğimiz gibi kırılırsa formasyon hedefi olarak bin dolar seviyeleri Ethereum tarafında bizleri karşılayabilir.
Evet, şimdi Betül, son olarak da şöyle Bitcoin'in dominansına bir bakalım, hakimiyetine bakalım. Çünkü o özlenen altcoin rallilerinin ne yazık ki tüm piyasayla birlikte geri çekilmesiyle birlikte de Bitcoin'le birlikte tüm altcoin'lerin de ezildiğini de gözlemledik.
Hı hı.
Peki son olarak hakimiyet hala hazırda Bitcoin'de gibi gözüküyor. Dominansa da bir göz atalım.
Tabii ki hemen grafiğimi açıyorum ben de. Şimdi Bitcoin dominansına baktığımız zaman biz şu süreçte e, dominansın e, otuz sekiz, yüzde otuz sekiz seviyelerine kadar geri çekildiği seviyelerde şunu demiştik. Eğer otuz altı otuz yedi seviyelerine kadar bir geri çekilme görürsek altcoin'lerde bir hareketlilik olabilir demiştik. Fakat tepki, e, tepkilerle birlikte Bitcoin dominansı şu anda kırk bir seviyelerinde. E, şimdi insanlar genelde yatırımcılar şunu da düşünüyor. İşte Bitcoin dominansı çıkarsa, Bitcoin düşerse ne olur gibi bir düşünceler mevcut. E, grafik e, bir yönetmenimden de bir görseli alabilirsek eğer bunu da yorumlamak isterim Bitcoin dominansı tarafında.
Şimdi görsele baktığımız zaman e, Bitcoin dominansını az önce baktığımızda bir yükselişte olduğunu söylemiştik. Şimdi yükseliş, e, Bitcoin dominansında yükselişte üç senaryomuz mevcut. Şimdi eğer dominans yükselirse ve Bitcoin fiyatı yükseliş, e, yükseliş, yükselirse eğer altcoin fiyatlarında bir düşüş gözlemlenebilir. Şimdi baktığımız zaman evet Bitcoin dominansı yukarı yönlü hareketlilik gösteriyor ama e, piyasaya baktığımızda şu anda e, Bitcoin hala sabit, yani yatay hareketlilik devam ediyor. E, Bitcoin fiyatı da sabitken altcoin fiyatlarında da aynı sabitliğin devam etmesi beklenebilir. Biz bir yükseliş bekliyorsak eğer Bitcoin dominansının yükselmesi değil de Bitcoin fiyatı veya altcoin'lerde bir yükseliş bekliyorsak dominansın geri çekilmesi, ardından Bitcoin fiyatının da yükseli, yükseliş yönlü hareket etmesi beklenebilir. Eğer Bitcoin fiyatı yükselir, Bitcoin dominansı düşerse altcoin'lerde eski zamanlarını yaşayabilir diyebiliriz. Ama şu an için altcoin'ler için de sabit hareketliliğin, yani yatay hareketliliğin devam edeceğini, ettiğini söyleyebiliriz.
Evet Betül, bugün gerçekten şöyle kripto piyasasını dünden bugüne genel anlamda yorumladık. E, psikolojik e, durumuna da bir baktık, hakimiyete de baktık, dominansına da ve bugünlük de programımızın sonuna geldik. Ee, evet, hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızda oluyoruz. Bitay Araştırma Birimi uzmanları eşliğinde günü değerlendiriyoruz. Hem teknik hem de temel yorumlarımız oluyor. Bizleri izlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.